Şu anki hayatınızdan memnun musunuz? Ne tür zorluklar yaşıyorsunuz? Hizmetlerden memnun musunuz?
Yani şu an gerçekten de hiçbirimiz memnun olacağımızı düşünemiyorum. Yani hiç, çünkü hiç kimse memnun olamaz zaten. Böylesi bir iktidar varken yani başımızda nasıl memnun olabiliriz mesela? Bunu sorgulamak gerekiyor. Yani açıkçası şunu söyleyebiliriz, yani bugün bu iktidar varken e, hangi genç memnun hayatından? Memnun olamayız. İş, ihtim, iş oranımız yok yani hiçbirimiz ne çalışabiliyoruz ne bir şey. Ve özellikle e, bizim bölgemizde mesela e, iş imkanları yok. Olan iş imkanları da genelde e, asgari ücretin altında oluyor ki burada yaşam yok. Gerçekten de yaşam durma noktasına gelmiş bir şekilde. Yani bunu diyebilirim.
Peki e, yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Yerel seçimler hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Yani yerel seçimlerde zaten bölge potansiyeli bellidir. yüzde doksanlık bir kesim var ve bu da zaten e, DEM Parti'ye verecek. E, her seçim olduğu gibi yine kazanacak ve tek temennimiz var, yani kayyumların gelmemesidir. E, ki zaten kayyumların hiçbir şekilde biz irademiz olarak görmüyoruz ve görmeyeceğiz de yani. Bugün bu kayyumlar geliyor burada, aa görüyorsunuz sokakların halini, memleketin halini görüyorsunuz. Sadece yani e, ne yaptıklarını biliyoruz, çok iyi biliyoruz. Bütün bütçeyi çikolataya, kurabiyeye, hediyelere veriyorlar. O yüzden yani biz kesinlikle kayyumları istemiyoruz ve irademize dokunmayın diyoruz.
Peki hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani tabii kendime vereceğim, kime vereceğim? DEM Parti'ye vereceğim yani.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim e, geriye kalan o yüzde onluk kesime seslenmek istiyorum. E, o yüzde onluk kesim gerçekten de iyi düşünün. Yani biz gençlerin geleceğini karartmayın diyoruz. Ve biz gençlerin önünü e, açın diyoruz. Yani iktidar görüyorsunuz neler yapıyor. Gençlere hiçbir şekilde olanak sağlamıyor. Gençlere e, önem vermiyor ve bu yüzden e, onlara sesleniyoruz. Gerçekten de bu gerçekliği, bu tarihi artık görün diyoruz.